Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cuphead'in dördüncü bölümüne hoş geldiniz.
Hmm. <laughs>
Evet. En son bir Bakkeri abimize gitmiştik. Bize iki parça ekmek vermemişti. Çünkü o bir şerefsizdir. Ee, burada böyle kalmıştık. Bu ne? Tabii ki de. Ha, bir de bir şey öğrendim. Buradan yeni bir şey vermişler bize. Buna geçiyoruz. Ve Missus Charlie olarak oynuyormuşuz. Ve bu da öğreticisiymiş. Evet. Hadi o zaman. Double jump mı yoksa ben mi yan? Peridash? Nasıl? Nasıl? Ha? Nasıl yani?
Yukarıda altın var.
Ha, yukarıda altın var. Kameraman konuşmasana. Bir şey mi kaçırıyorum? Aa, Dodge Ring. Ne? Smoke Bomb'un aynısı.
Yukarıda altın var.
Kahretmesin, ben ne kadar boktan oyuncuyum. Tamam, ben gerizekalıyım. Double jump. Bu. Sonra tekrar double jump. Oha, altın nerede lan harbi?
<laughs>
Neyse Z diyelim oğlum, Z desene. Evet arkadaşlar, bugün babaanneme beslenme çantası hazırlıyorum. Selamünaleyküm haberci abla. Ne diyorsun, ne diyorsun? Oğlum gelen geçen niye bize para veriyor? Allah Allah ya.
Dört paramız oldu.
Saçma sapan. Neyse. O ayak var lan burada. Neyse ben bunu oynamayacağım. Gerçek dünyaya dönüyorum ama burada bir shop'a da uğrayalım. Belki farklı şeyler satıyordur. İlk çıkanı alacağım. Crack shoot. Al. Yapacak bir şey yok, öyle dedim. Başka var mı lan? üç, dört, bir. Bunu da o zaman bedava yani. Twin Earth mü? beş altın mı? Oha. Tamam. Twin Earth'e kasıyoruz. Çünkü en iyisi bu gibi gözüküyor. iki artı canlar başlıyoruz. Mirat. Evet, o zaman gerçek dünyaya dönelim. Burası herhalde Astral Cookie'nin Astral Cookie'sindeki küçük baharatlı cookie taneciklerinin dünyasında. Evet.
Bu arada şuradan çıkılabiliyormuş dediniz. Ya ben öğrendim. Biz bir şey atmıyoruz ki yorum olarak. <laughs> Burada bir yer var. Bir de burada bir yer var. Ama ben tabii ki de ilk olarak boss oynadığım için Kakna Karkşin im. İm herhalde imzası o. İmza mı atıyor? İmza atıyorsa bu yaprak ellerinde nasıl atıyor? Aa ben Charis oynuyorum. Allah bu ne lan? Dört canla başlıyor. Tamam ben Charis'ciyim artık. Bravo Miraç. Evet arkadaşlar bir sorun oluştu. Hemen devam ediyoruz. Bu ne oğlum? Az önce bunu atmadın. A peri mi? Ananı satayım ya. Of ya ne oluyor oğlum? Bu ne oğlum? Her yerden bir şey geliyor. Dilsiz. Sen bu yaprak ellerinde nasıl... Ha elleri varmış. Az önce yaprak tellerin. Ne oldu, mutasyon mu geçirdin? Ey adamım. Neyim ben? Ne oluyor lan? Ha, alttan geliyor bu sefer. Böyle yapınca üstten, böyle yapınca alttan herhalde. Bu ne lan? Abi de sonra alttan mı geliyor? Ha. Tamam tamam anladım ben bunu, anladım. Kolaymış bu. Ne? Nasıl oldu? Başla. Aç kap. Ay geliyor abi. Neyim ya ben? Özel güç de doldu. Ay yes. Samrot. Ne oluyor lan? Güç. Bu ne? Allah'ım hiçbir işe yaramadı. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok şu an. Bir de tekte geçersem abi bir tebrik edersiniz ya. Hatta ben. Oğlum özel güç kullanırken nasıl oluyor böyle şeyler? Aa, gözüm acıyor. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Saptığın mı? Tek bölümde geçtim. Al. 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 Soktum. Neyse oğlum. Bak. Uuu. Vın vın vın. Ya, yasak.
Sessiz olacaksın çünkü ben Zar'a gidiyorum. Zar Beyciğim. Güzel. Neyse hadi ölüm adına şeyine gidelim. Bunda mı savaş? Aa, hepsini regular geçme, geçip ikinci adaya geçeceğim. He. Anladım. Şimdi o zaman zıp zıp topu ve kurbağa, ikili kurbağayı geçmeye çalışacağım bugün. Çaresi çok kolay olacağını düşünüyorum. O yüzden hadi deneyelim. Ay ya ben neler neler yapıyorum abicim ya. Burada olmaz ki. Böyle dedim bu ya. Neyse yapacak bir şey yok. Allah kahretmesin. Ama ben yeni silah deneyeceğim. Eee? Ne oldu? Hadi şimdi tam doğudan. Evet. Şimdi işe yaradı işte. Sakin bismillah da. Ah! Oğlum ben bu sefer geçiyorum herhalde. İşte bu. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Kırt, kırt, kıkırt. Kaçıncı dakika oldu kameraman?
Beş.
İşte ne alaka ya kardeşim? Oh, yeni yer, yeni yer. Ha bir de sen de mi sal? Bu ne oğlum? A, E, R, L, B.
Ne oluyor lan? Nasıl? Bu ne oğlum? Direkt at. Ben bomba benim. Ne spesi? Abi bir de bunu Cuphead oğlum uçak bossları da mı var oyunda? Köprü yapmış adam da. Cuphead oynayacağım dedim, yine Charis'le girdim. O karının ismi neyse artık. Üf, Charis herhalde. Charlie mi? Charis mi? Ch Charis'in, Ch Charlie'nin çikolata fabrikası mı? Neyse artık aman iyi.
Lan.
Allah'ım ya! <laughs> Yeter! Yemin ederim bilerek yapmıyorum. Tamam. Tamam, shift'e basacağım. Uf, tamam. Tamam, bunu takayım. Hiçbir işe yaramadığı için.
Bunu karakter.
Hı? Hı?
Karakter değişti. Ha pardon.
Ha. Oha, adam direkt şey yolladı lan. Özel güç ne? Aynısı. Aa, bu yürümüyor kendi kendine. Bunu biz yürütüyoruz. Tamam. Sanırım şimdi bunu oynadığımız için çok güzel bir uçak, uçak boss'u bizi karşılayacak. Ben bunu tek bir kere deneyeceğim. Sonra kapatacağım videoyu çünkü uzun oldu biraz herhalde. <laughs> Aa, peri. <laughs> Bak hala atıyor. Bu arada iyi oynuyorum. İlk oynayışa göre aperi. Ne oluyor oğlum? Oğlum Charis'le mi oynasaydım acaba? Allahu Ekber. Ay! Oğlum bu ne garip bir şey. Bu adam boğa oluyor. Ay! Bu ne lan? Oy elleri değil. Bu arada eller... Oha, Zeus geldi lan. Oğlum peri yaptım. Ebesininki bu ne lan? Kaç hali var bunun? Bir. Ya oğlum bilgisayar gidiyordu lan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonuncusu da sanırım patatese dönüşecek. Bak nereden bildim.
Perileyemedim. Bak sen şu işe. Ne kadar şan, şan, şan bayrağımız önümüzde. Ay! Bu ne? Hepsi aynı anda geliyor. Allah kahretmesin. Bu arada her adada dostlar çok daha zorlaşıyormuş. Ben kanser olacağım. Hadi Zeus'u yolla artık. Hadi artık Zeus'u yolla. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Hayır. Bu son hali miydi neydi? Ben son haline saklıyorum bunu. Sanırım son hali buydu. Hayır, son hali bu değilmiş. Acaba son halinde ne olacaktı? Ama bunu sonraki bölümde göreceğiz. İnşallah. O zaman hoşçakalın. Bay bay.